Gel abicim, gel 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 gel. İnşallah takılıp ölmem. Amin. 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 Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Öldük.
Of.
Holy fuck. Ölmeyelim ne olur ne olur.
Öldük öldük öldük.
O zamanlar da o başladı mı kurtulamıyordun yani. Onanı satayım. Zucchini. Aa, yere zucchini bırakmış birisi. Yeteneksiz.
Adam var, adam var.
Hello. Sen bittin ki.
Nereye gitti o? Bir daha mı var?
Öldük ikisi daha.
Oo, iki kişiler.
Öldük.
Bak bug'lı.
Ananı avradını. Buradalar. İnin vuralım.
Samandan geçsem vurabilir miyim?
Vurursun vurursun. Çok açıktılar çok.
Koşuyorum.
Görmüşler bizi.
Nerede lan o?
Koşuyorum samandan. Siz mi sıkıyorsunuz?
Biri öldü. Evet evet.
Nice.
Birini daha vurdum. O da öldü.
Mermi animasyonu gibi.
Allah kahretmesin.
Çok kötü.
Oo.
Biri sıktı.
Biri bana denedi. Bir vurdu.
Yukarıda mı?
Ee, D nine.
Murat şunu kes.
Bu öldürmüş olabilirim.
Evet, öldürdüm galiba kafasına yedim.
Ben bu damage. Şu silahı atayım ben bir.
Aa, biri var. Kalenin, kalenin oradaki siz değilsiniz değil mi?
Nereye atayım?
Yok yok.
Hayır.
Öldü. Aa, adamı gördüm. Ulan şuradan bir headshot atsam.
Öldürdün mü?
Hayır.
O önünde bir yerde olabilir Murat.
Öldü.
Hayır. Bana doğru mu geliyor?
İkisi de öldü. İkisi de Uuu, yatın oğlum. G G'di.
Benim
Değilsin abi.
Öldü mü?
üç hit attım, öldü. Bir daha var. Uuu.
Karşıda var, dikkat et. Ee, karşıda.
Bu ağaçta olabilir. Aynen ağaçta.
Öldü.
Öldü bir. Aynen.
Tamam. Ö- Ben safe'teyim. Kulübenin içinde.
Öldü bu da.
Bu kadar.
Bu kim?
Yanlar adam, adamlar adamlar.
Biri öldü.
Öyle var.
Turn around,
Şu an canı nasıl yanıp sönüyor ya senin?
Nerede Mero?
tell me where did you go? Was it something I did, something I said that made it all fall down? Baby, I need to know.
<laughs> Abi inanılmaz.
What I give, less I get.
Abi. Abi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Allah. Abi staminam bitti. Biz <laughs> ne oldu?
<laughs> Benim üstümden.
Atladı. <laughs> Wow. Abi buzulları attı.
Holding on just makes it worse.
<laughs>
Bana ne oldu?
Ölü geldin.
Time to say goodbye.
Aha uzun var yerde. Alamadım. Get down bitch. İkisi de öldü. Oh my god.
Bunun iki koşuyorlar.
Gördüm gördüm.
Ending. Tell me we can save this. Can't go on pretending.
Oo. <laughs> Ona bakıyorum.
Always said love takes work.
Ha, gördüm.
It's been a bumpy ride. I know how hard you tried, but holding on just makes it worse. Just walk away.
Önünde, diğer önünde sana bakıyor.
If it's our time to say bye.
Murat abi yumruklayacağım onu. Eğimini bozmaya çalışacağım. Aşağıya iniyor. Bu benim. Murat olan benim.
Canı az.
Tamam.
Murat abi sakin oyna.
Oynayamam.
Bu benim çıplak olan.
Ben buradan destek vereceğim. Pushlama istersen.
Ölmüş, ölmüş, ölmüş. Onu da vurdum. What the fuck?
Evin içinde bir yerden sıkıyor herhalde.
Evet, evet, evet. Gördüm adamı. Öldü.
Hemen atlıyorlar adamı.
Bak bak yiyorlar.
Adam atlıyorlar. Adam atlıyorlar.
otuz mermim var.
Help diyorlar yazık la.
Help, help.
We are here for you, wait.
Help, help me, help me. Oh, thank God. You all can have whatever the fuck.
Lan ne yapıyor?
Belki aküsü var.